Bugünkü konumuz üç dört farklı başlıktan oluşuyor. Ben bunları özetle size sunmaya çalışacağım. Birinci konumuz malum Hamas'la İsrail hükümeti arasında geçici bir ateşkes oldu. Bu ateşkes uzunca sürecek ama birinci, ikinci, üçüncü aşamaları falan var. Ona henüz değinmeyeceğim. İlk aşamada malum esir değiş tokuşu da oldu. İsrail'in üç esir alınan kadını, rehine alınan kadını serbest bırakıldı. Buna karşılık çoğu kadın ve çocuk olmak üzere Filistinli mahkumlar, yani İsrail'in hapiste tıktığı insanlara serbest bırakıldılar. Tabii her iki tarafta da sevinç var. İsrail tarafından da sevinç var. Gazze'liler tarafından da Filistinler hani düğün bayram yaptılar onları karşılamak için. Ama burada benim dikkatimi çeken bir şey oldu. O da Hamas'ın ateşkes olur olmaz rehineleri ya da mahkumları karşılamak için sokağa dökülmesi. Hamas'ın başı bantlı milisleri, polis kuvvetleri, bir de insani yardım kuruluşları sokağa döküldüler. Bayağı bir gövde gösterisi yaptılar. Bu ne demektir? Şu anlama geliyor. Hamas, İsrail'in iddia ettiği gibi bitmiş değil, tersine daha diri bir şekilde duruyor. Dünyaya da zaten mesajını verdi. Yani Kassam örgütü malum o silahlı kanadı. Onun sözcüsü de biz bir destan yazdık ve destanımıza devam ediyoruz dedi. Burada İsrail generalleri, uzmanları şu kanaate vardı. Batı basın da böyle yazdı, onu söylemiş olayım. Aslında bu anlaşma Netanyahu'nun zaferi değildir. Tersine Hamas'ın ortaya birden çıkması ve bu anlaşmanın da gerçekleşmiş olması Netanyahu'ya büyük bir tokat sayılır ve kazanan İsrail olmadı çünkü savaş taktikleri yanlıştı. Dolayısıyla savaşta hedefleri, esas hedeflerini bulamadılar. Hamas'ı yok edemediğine göre bu işte kazançlı çıkan Hamas'tır diye böyle değerlendirmede bulunuyorlar. Bu benim ilgimi çeken bir şeydi. Zaten ben söyleyip duruyordum. Yani Hamas gibi ideolojik örgütler sayıca ne kadar öldürürlerse öldürsünler, bunlar devam ederler. Üç kişiyle değil beş kişiyle olur, beş kişiyle olmaz elli kişiyle olur. Böyle devam eder. Birinci nokta bu özellikle. Hemen arkasından Netanyahu niyetini açıkladı Orta Doğu içinde. Dedi ki Orta Doğu'yu yeniden ben dizayn edeceğim. Yani şekil vereceğim Orta Doğu'ya. Bu çerçevede malum hem Hamas'a vurdu, vuracağı kadar Gazze'yi viraneye çevirdi. Ondan sonra Beyrut'u viraneye çevirdi. Hizbullah'a epeyce tabi darbeledi. Bu arada Suriye'nin bütün şeylerine vurdu. Yani sadece Suriye'deki İranlara değil, İran yanlısı milislere değil, Suriye'nin altyapısına, yani Suriye ordusunun eski silahlarına, hava kuvvetlerine, yani uçaklarına, Ağır silahlarına, karargahlarına, kışlalarına vurdu. Hatta limanlardaki Suriye gemiler, savaş gemilerine vurdu, geçti, bitirdi. İsrail burada şunu demek istiyor: bizim güvenliğimiz esastır. Dolayısıyla biz güvenliğimizde ister potansiyel tehdit olsun, ister yakın tehdit, ister fiili tehdit, biz güvenliğimiz için her şeyi yaparız ve dolayısıyla Orta Doğu'yu kendi istediğimiz yönde çeviririz. Trump'ın gelmesini de bu iş için hayırlı görüyorlar. Bunu özetle bildireyim. Burada bir nokta önemli. Trump beklediği tavrı göstermedi. Tersine bir temsilcisini gösterdi ve Netanyahu'ya aslında bu barışı, ateşkesi de dayattı. Onu özellikle belirtme. Steve Witkoff diye birisi var. Emlak kralıdır ama geldi Trump'ın bütün dayatmalarını barışı bir, bir anlamda şeye zorla kabul ettirdi Netanyahu'ya. Buradan hareketle üçüncü noktaya geçiyorum. Tabii H T Ş'nin Şam'ı alması İsrail açısından büyük sürpriz olmadıysa da büyük endişe ve kaygı kaynağı olmaya başladı. İsrailli yetkililerin hemen hemen hepsi, hemen hemen hepsi diyorlar ki H T Ş El-Kaide uzantısıdır, cihatçıdır. Dolayısıyla şimdi böyle bakmayın tatlı dilli konuşuyor, ona buna elimle mesajlar falan veriyor ama bunlar teröristtir. altmış bin kişi nasıl İdlib'den çıktı, Hama, Halep, Hama, Hums, Şam'ı aldıysa yarın o bir gün altmış bin cihatçının Golan Tepelerine ve İsrail sınırlarına gelmeyeceğini hiç kimse garanti edemez. Dolayısıyla Avrupalıların, yani bütün Avrupa devletlerinin, Amerika'nın gidip H T Ş lideri Colani ile görüşmesi büyük bir körlüktür, büyük bir deyim yerindeyse ufuksuzluktur, darlıktır. Dolayısıyla biz buna katılmıyoruz. Biz kendi güvenliğimizi almak için icabında H T Ş'ye vururuz. Nitekim on beş Ocak'ta da H T Ş'nin belli birliklerine bir hava saldırısı düzenlendi. Birkaç kişi de öldü. Yani bir bu. İkinci nokta çok daha önemli. İsrail bu yayılma kendi planını, Orta Doğu'daki planını yürütmek için Türkiye'yi baş rakip görüyor. Türkiye'den bir hayli tedirgin. Türkiye'nin özellikle hem Kürt bölgelerinde hem İdlib'de hem H T Ş'yi desteklemesi nedeniyle Türkiye'nin yarın o bir gün İsrail'le savaşa girebileceği yönünde de raporlar geliyor Netanyahu hükümetine ve dolayısıyla Netanyahu hükümeti yeniden toplantı yapıyor. Acaba Türkiye'ye karşı nasıl bir tavır alsak, savaşçı bir tavır mı alalım, daha uzlaşıcı bir tavır mı alalım diye değerlendirmeler yapıyorlar. Bir de David Koridoru diye bir şey vardır. İsrail David Koridoru Davut Peygamber'den e, ilham alınmış bir isimdir bu. David Koridoru ne olacak? Dürzü bölgesine girecek. E, Dürzü bölgesinden o yol açacak. Oradan Ürdün sınırına geçecek. Der'aya, oradan da Rojava dediğimiz yani Kürtlerin bulunduğu bölgeye geçecek. Eğer koridoru açarsa İsrail bu sefer Kürtlerle de bir işbirliği yapmaya çalışacak ki zaten İsrail Kürtlerle Dürzileri yanına çekmeye çalışıyor, bir taktik olarak yanına çekmeye çalışıyor. Dolayısıyla öyle bir problem de var ve Rojava'da da gerçi H T Ş hani Türkiye'ye bazı bakanları gitti geldi. Savunma Bakanı gitti, Dışişleri Bakanı gitti, başkaları da gitti geldi. Geldikten sonra dediler ki biz Rojava'daki S D G yani Kürt milislerine karşı yok, yakında operasyon başlatırız. Ben sanmıyorum operasyonun başlayacağını. En iyi ihtimalle Mart'tan önce böyle bir operasyon başlayamaz. Çünkü Avrupa Birliği, yani Avrupa Birliği, Fransa, Almanya, efendim Amerika özellikle bunlar Kürtleri koruma siyaseti güdüyorlar ve Türkiye'nin de Kobani'den yani kuzeyden gelip Kobani'ye girmesini de engelledikleri için belli ki Suriye'de Rojava dediğimiz bölgede bir anlaşma olacak. Zaten Mazlum Abdi ile yani S D G Kürt milislerin lideri komutanı Mazlum Abdi ile H T Ş lideri Colani ile bir ara görüştüler. Şimdi aralarında tabii görüşmeler devam ediyor ama benim görebildiğim kadarıyla Rojava'da belli bir idari yönetim özellik olabilir, siyasi özellik, kültürel özellik olabilir. Bunu almadan Kürtler Şam yönetimiyle çok fazla işbirliği yapmayacaklar. Demek istediğim istikrarsızlık hakim bölgede, istikrarsızlığın esas ana kaynağı e, İsrail olmakla birlikte bütün Avrupa ülkeleri, Arap ülkeleri hem e, Kürtleri korumaya çalışıyorlar hem de Türkiye'nin önünü Suriye'de kesmeye çalışıyorlar. Çünkü Türkiye zannediyor ki, yani Türkiye'deki bazı görevliler, yetkililer zannediyorlar ki tamam Suriye'yi aldık, H T Ş de bizim zaten şeyimizdi, müttefikimizdi. Biz onlarla birlikte Suriye'yi olduğu gibi yönetiriz, yardım ed- yardım edecekler çok doğru. H T Ş lideri Türkiye'ye minnet besliyor ama H T Ş lideri gördüğüm kadarıyla Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan, Batı'dan özellikle Arap ülkelerinden, özellikle Suudi Arabistan, Mısır gibi ülkelerden destek aldıkça Türkiye ile kendi arasında da mesafe koy- koyacaktır ve Türkiye'nin birebir adamı ya da örgütü olmayacaktır. Bununla bitireyim. Ya yazının ayrıntılarını, belgelerini zaten makalede göreceksiniz.